Huzurlu Mutfağa hoş geldiniz. Bugün sizlere farklı bir teknikle yaptığım nefis bir kakaolu kek tarifi vereceğim. Bu keki kocaman ve derin bir kalıpta yaptım. Ama videonun sonuna doğru da göreceğiniz gibi kalıptan taşacak kadar güzel kabardı. Bu tarz keklerin dokusu da çok ilginçtir. Şöyle parmağınızla sıktığınız zaman ya da keserken fos fos sesler duyarsınız. Bu şimdi kabartacağımız yumurta akının sesidir. Asla da yumurta kokusu olmaz bu kekte. 3 tane yumurta kullanıyorum. Yumurta aklarını ve sarılarını ayıracağız öncelikle. 1 su bardağı şekerimiz var bu kekimizde. Yarısını şimdi aklar için kullanıyorum ve iyice hafif sertleşene kadar çırpacağız. Burada önemli bir püf noktası var. Yumurta aklarına sarılarından hiç bulaşmaması lazım. Kullanacağımız kabın ve mikserin uçlarının da kuru olması lazım. Şimdi yumurta akları istediğimiz kıvama geldi. Sarılarını çırpacağız. Şekerin diğer kısmını da yumurta sarılarına ilave ediyorum. Onu da gördüğünüz gibi beyazlaşana kadar çırpmamız lazım. Evet, yumurta sarıları da istediğimiz kıvama geldi. Bakın sertleşti ve rengi açıldı. Şimdi bir su bardağı sıvı yağ ilave ediyorum. Biraz önce kabarttığımız şeker ve yumurta sarısının sönmemesi için koyduğumuz sıvı yağ sadece karışana kadar çırpıyoruz. Şimdi de oda ısısında, yani buzdolabından daha önce çıkarmış olduğumuz sütü ilave ediyoruz. Başta söylemeyi unuttum. Yumurtaları da mutlaka yapmadan en az 20 dakika önce buzdolabından çıkarın. Oda ısısında olursa çok daha güzel kabarıyor yumurtalar. Şimdi 2 yemek kaşığı kakao ilave ediyorum. Eğer bunu sade bir kek yapmak isterseniz bu 2 yemek kaşığını un olarak ilave edebilirsiniz. Yani una eklersiniz miktar olarak. Şimdi un ilavesine başladım. 1 su bardağı unu eleyerek ilave ettim, karıştırdım. Şimdi 2. su bardağı unu, kabartma tozunu ve vanilyayı ilave edeceğim. Ben yumurta sarılarının sönmemesi için mikseri bıraktım. Arzu ederseniz çok düşük devirde devam edebilirsiniz. Tel çırpıcıyla devam ediyorum. Yarım su bardağı daha un ilave ettim eleyerek.
Ve gördüğünüz gibi alttan üste hareketlerle şu güzel krema gibi kıvamı bozmadan unu ilave etmiş oldum. Şimdi de yumurta aklarını koyuyorum. Bu esnada ilk kabarttıktan sonra yumurta aklarını buzdolabına koyun. Orada soğuk kalsın. Yavaş yavaş alttan üste karıştırarak yumurta aklarını ilave edeceğiz. Evime her zaman iyi kalite yumurta almaya çalışırım, serbest gezen. Bu defa da organik yumurta aldım ama akları bir türlü tam olarak kar haline gelmedi. O nedenle biraz daha sıvı. Bu açıklamayı şundan dolayı yaptım. Yıllardır gerçekten Buket Hanım 6-7 dakikadır çırptığım halde yumurtam çok sertleşmedi diyen abonelerim ya da takipçilerim oldu. Onlara da aynı şeyi yazardım. Yumurta ile ilgili olabilir diye. Bu defa bunu ben de yaşadım ve bu kıvamda bıraktım. Çünkü biliyorum ki kekim yine gayet güzel kabaracak. Buradaki püf noktası şu karıştırma esnasında alttan üste yavaş yavaş karıştırmak. O zaman özellikle yumurta akları sönmez ve kekiniz mükemmel kabarır. Benim bu kalıbım 24 santim ama oldukça yüksek ve derin bir kalıp. Kalıbımın her tarafını iyice yağladıktan sonra kek harcını içine boşaltıyorum. Bu sırada ben fırını yaktım. 175 derecede alt üst ve fanlı ayarda pişireceğim. Aklıma damla çikolata koymak da geldi. Birazcık içine doğru da erir, güzel bir lezzet verir. Malzemenin içine de ekleyebilirsiniz. Bol malzeme ve derin bir kalıp olduğu için pişmesi 45-50 dakikayı buldu. Bakın ne kadar güzel kabardı. İstediğiniz her tarz kekte üşenmeyin, aklarını ayrı çırpın, farkı göreceksiniz. Bana dua edersiniz, misafirleriniz de siz de bayılacaksınız. Videoyu buraya kadar izlediyseniz lütfen beğenmeyi ve bir yorum yazmayı unutmayın. Kalıptan kalıba değişebiliyor. O nedenle keki kesmeden önce tamamen soğutun. Öylece çok daha iyi dilimlersiniz. Keklerinizi bu şekilde yaparsanız kekleriniz asla çökmez, içi çiğ kalmaz ve gerçekten bir sünger kek gibi olur. Kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Yanındaki bildirim zilini de lütfen tümü diye işaretlemeyi unutmayın. O zaman bütün tariflerimden hemen haberdar olabilirsiniz. Beni Instagram'da da huzurlu_mutfak olarak takip edebilirsiniz. Videoyu sonuna kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. En güzel tariflerde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.